Selam arkadaşlar. Bugün Mehmet araba alıyoruz. Şimdi Mehmet arabanı sat.
Muhammed sana alıyoruz mu?
He?
Hayır sen de alacağım mı?
Bana almıyoruz.
Bu da çok güzel araba.
Bekle ve arkadaşlar hemen bir fotoğrafımız. Birazdan bu araba gidecek.
Anne! Ya bak yapıyor. Ben oradan çekil.
Böyle biraz yakınlaştıralım.
Bir mesaj atmış. Ben bakayım mı?
Böyle bir fotoğraf. İki tane, üç tane falan. Şimdi Mehmet'e gidelim. Ve Mehmet yine aşağı doğru. Ferrari mi alacaksın sen?
Hangi araba güzel ki? Ben
Sen daha Ferrari alamıyormuşsun ki. E, arabanı satacaktık değil mi senin?
Muhammed.
Dur.
Hı.
Ve arkadaşlar Ferrari bay bay diyor. Dur. Evet, bassana bir sata.
Elini sürme bir yere.
Ha?
O sata bas, sata.
Satamam.
Islak mendil al da gel banyoda şunu bırak.
Ve abi sattı, altmış iki mi ne sattı? yüz altmış iki mi öyle bir şey? üç yüz yirmi sekiz lira ne oldu? Mehmet. İn aşağı şimdi.
Dur. Kanka dur dur.
Dur ben indireyim.
Ya Ferrari alalım.
Son model. Şunu da alabiliyorsun.
Kanka.
Pek de illa Ferrari alacaksın diye bir şey yok ki. Dur be. Araba nasıl?
Kanka bunu almayayım. Şu motoru alabiliyor mu?
Buna üç yüz elli ara artık araba da satıldı.
Sana vereceğim sana.
Kanka bir şey diyeceğim. Şunu alacağım ben. Bunu.
Onun daha iyisini istiyorsan burada.
Tamam. Onun su da varmış.
Bunu almak istiyorsan bunu al.
Şunu al. Kanka.
Şunu mu alacağım? Porsche de var.
Ya kanka yok ya Porsche. O araba bende var.
Ve hangi renk olsun? Renge basalım. Siyah.
Bu normalde bu renk olmuyor mu?
Hı hı, bu aslında kırmızı renk. Dur Mehmet. Ben bir foto.
Foto ne kanka?
Dur. Güzel bir. Tamam, seçtim. Çektim.
Başlıyorum.
Bak ikimiz basak. Kaçıncı arabam bu senin? Ve tabii ki de gene benim arabamdan kastı arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Arabam hayırlı olsun arkadaşlar.
Aç ağzını. Aç ağzını.
Baydan çık ve arabanı göster. <laughs> Evet, yüzün görünüyor orada. <laughs> Baksana tabletten.
Arkadaşlar.
Aç ağzını. Öyle bak.
Ferrari'm benim canım ciğerim.
Evet, hareket etme be. Şöyle. Arkadaşlar burada videoyu bitiriyoruz.
Mehmet o tabağını çabuk bitir.
Ve bekle, ben de araba alacaktım.
Tamam.
Şimdi ben de bekle ben de alayım arabayı.
Tamam.
Çabuk.
Ben de şunu alacağım. Araçlar. Buy'a gir. Mehmet ben de yeni araba alıyorum.
Sen benim aynı arabadan
Gel Mehmet sen de yanıma. Aynı araba almayacağım senin.
Niye? Bunu mu alacağım?
Sen şunu aldın. Dur ben. Sen bunu aldın ha.
Kanka ben bu arabayı satarsam bayağı bir para gelir değil mi?
yüz, yüz bin liraya falan verir bu araba sana. Dur be.
Kanka sen motor da alabiliyorsun. Ben
Alabilirsin.
bu arabayı aldım alamıyor mu?
Sat al, al istersen. Satacak mı?
Sat, alım. Tamam sattım.
Yemin et. Yemin ederim ki adam arabasını satıyor arkadaşlar. Ve ben de bunu değil şunu alırım. Bu Ferrari güzel.
Satıyorum.
Dur bekle Mehmet, bekle, yanıma yanına gelelim. Kaç.